Hepiniz hoş geldiniz The Walking Dead hayranları. Bugün sizlere yeni çıkacak olan spin-off'lar hakkında mükemmel haberlerle geldim. Bugün her dizinin ve her karakterin hayranları sevinebilir. Çünkü paylaşacağım haberlerden hiçbiri kötü değil. Hepsine sevineceğinize eminim. Videoya geçmeden önce topluluğumuzun parçası olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer bu tarzda daha fazla haber videosu istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın ki bileyim. İlk önce Raise the Dead yani Daryl Dixon spin-off'undaki haberlerimi sizlere aktarayım. Arkadaşlar, Carol karakteri resmi bir şekilde Daryl Dixon spin-off'unun birinci sezonun son bölümünde olacak ve ikinci sezonda da olacak. Nereden resmi olduğunu biliyorum. Çünkü Carol oynayan Melissa McBride sette görüldü. Bu fotoğraflarda bunları kanıtlıyor. Bu haber beni çok mutlu etti. Zaten bu ikili olmasaydı olmazdı. Ama yine de böyle bir karar yine biraz aklımı karıştırıyor. Çünkü Carol oynayan aktör dizinin ilk sezonda olmamasının sebebini evinden çok uzakta olduğu için diziye katılmayacağını söylemiş. Bilmeyenler için bu arada dizinin çekim yerleri Fransa'da. Ben yine de sizlere umudunuzu kırmamayı, çünkü ikinci sezonda Carol'ı görebileceğimizi söylemiştim. Şimdi öğreniyoruz ki sadece ikinci sezon değil, birinci sezonun son bölümünde de olacakmış. Bu hikayenin işlenişi açısından beni endişelendiriyor. Çünkü Daryl tek başına yola çıkmıştı. Carol'ı almamıştı. Ve Carol eğer burada gitmediyse şimdi niye gidiyor? Ve böyle olmasına rağmen Melissa McBride niye diziye katılmayacağını söyledi. Yani umarım hikayenin bu kısmındaki mantıksızlığı iyi bir şekilde işleyebilirler. Ama bence bunu çok da kafaya takmayalım. Çünkü yapımcılar ve yöneticiler biz ne zaman bu nasıl olacak diye sorarsak bir şekilde bizlere hep cevaplarını veriyorlardı. Ve bu cevaplar mantıklı da oluyordu. Umarım bu soruya da iyi bir cevap bulmuşlardır. Benim en sevdiğim kadın karakter olan Carol'ın geri dönmesi beni mutlu etti. Gitmeden geri döndü gibi bir şey oldu ama olsun. Ben asıl Daryl Dixon'ın posterinin nasıl olacağını çok merak ediyorum. Yakında Daryl Dixon'ın fragmanının geleceğini de düşünüyorum. Çünkü şu an zaten Daryl Dixon'ın ikinci sezonunu çekiyorlar. Bu sızıntı falan değil, bu biraz düşünülerek anlayabilecek bir şey. Yani Rick ve Michonne'un çekimlerinden çok çok önce başladılar ve hala çekimler devam ediyor. Bazı haberlere göre ise 3 sezon olacak bu dizi. Hemen kısaca The Walking Dead Dead City'nin haberlerini de vereyim. Bilmeyenler için bu dizinin çıkmasına çok çok az kaldı. 18 Haziran'da yayınlanmaya başlayacak ve her hafta bir bölüm yayınlanacak. Hala nereden izleyeceğinizi bilmiyorsanız buradaki videomu izlemenizi şiddetle öneririm. Rahat bir şekilde nereden izleyeceğinizi anlayacaksınız. Dead City'nin de ilk bölümü ortalama 60 ve 70 dakika arasında olacak. Bence bölüm süresi gayet yeterli. Bu sırada Hershel'ın kaçırılmasını, o geçen 1-2 senede karakterlerimizin ne yaptığını, Maggie ve Negan'ın New York'a gittiğini vesaire detaylı bir şekilde görebiliriz. Ve gelelim Rick ve Michonne spin-off'umuza. Zaten biliyorsunuz ki bu dizinin çekimleri bitti. Ama şüpheli bir şekilde Rick ve Michonne'u oynayan Aktörler Alexandria'nın olduğu yere tekrardan çekimler için gitmişler. Başta bunu duyduğumda biraz çıldırmıştım. Ama siz hemen benim gibi heyecanlanmayın. Ama meğersem buraya sadece dizinin tanıtımlarını ve reklamlarını vesaire çekmeye gitmişler. Yine Alexandria'nın orada olmaları bence hala iyi bir haber. Gerçekten burada iyi gözüktüklerini de söyleyebilirim. Yeni çıkacak 3 spin-off'lar için haberimiz buydu. Yine kısa bir haberi de araya sıkıştırmak istiyorum. Bu haberde Fear the Walking Dead hayranları için. Arkadaşlar, artık Troy geri döndü veya dönmedi diye tartışmamıza gerek yok. Çünkü döndü. Fear the Walking Dead Instagram hikayesinde yanlışlıkla bu haberi sızdırdı. Bu hesapları yönetenler gerçekten bazen nasıl akılları çalışıyor anlamıyorum. Bu paylaştıkları fotoğrafta hem Luciana'nın geri döneceğini hem de Troy'un geri döneceğini öğrendik. Sandalyeye doğru biraz zoomlarsanız Troy Otto yazacağını göreceksiniz. Çok mutluyum. Fear the Walking Dead'deki en sevdiğim karakterlerden birisi de sonunda geri dönüyor. Umarım 3. sezondaki gibi o esprili havası vardır hala Troy'un. Troy'u ana grubumuzla karşılaşmasını da heyecanla bekliyorum. Son zamanlarda haber videolarımda acaba kaç defa heyecanla bekliyorum kelimesini kullandım. Birisi sayıp yorumlara yazsa keşke. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. Umarım bu haberler benim hoşuma gittiği gibi sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer bu topluluğun parçası olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de bu tarz videoları sevdiğinizi anlayabilirim. Ve ayrıca 1000 kişilik bir topluluk için de sizlere teşekkür ediyorum. Daha sağlam ve daha iyi videolarımıza kadar hoşça kalın.